Afyonkarahisar'ın Bolvadin ilçesinde polis ekipleri uygulama yaptıkları yol güzergahında sürücüleri önce uyardı, sonra lokum ikram etti.
Devam edelim. Çok mersi. Çok teşekkür ederim.
Bu yoldan geçen sürücüler Afyon lokumuna doydu. Görüntüler Bolvadin ilçesinden.
Nasıl gidiyor seyahatiniz?
İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görevli trafik ekipleri Bolvadin Emirdağ Karayolu'nun yedinci kilometresinde uygulama yaptı. Uygulamaya katılan polis ekipleri sürücülere trafik kurallarına uymaları yönünde uyarılarda bulunurken bir yandan da lokum ikramında bulundu. Uygulamaya Bolvadin Kaymakamı Taner Bolat da katılarak sürücülere lokum ikram etti.
Lokum ikram edelim sizlere. Buyurun.
Örnek uygulamada toplam on bir kilogram lokum ikram edildiği bildirildi.
Buyurun, lokum ikram edelim.